İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Depremlerden sonra yaşanan göçler kira artışlarını nasıl etkiledi? Merak edilenleri lüks konut uzmanı Filiz Karataş'la konuşuyoruz.
Deprem bölgesindeki insanların bir barınma ihtiyacı söz konusu olduğundan işte yakın şehirlere, büyük şehirlere bir şekilde herkesin hayatını sürdürebileceği bir şehir seçimi yapması gerekiyordu. Malatya'dan Elazığ'a kaçış oldu. İşte diğer taraftan Konya'ya oldu.
Yaşanan depremlerden sonra özellikle deprem bölgesine yakın şehirlerde kira fiyatları artış gösterdi.
Elazığ'da bir ev kirası 2000 lirayken şu anda 7-8 bin liraya da ev kirası var. Doğal olarak insanları haksız bir fiyat uygulamasına götürdü diye düşünüyorum ben. Çünkü burada insanlar tamamen iyi niyetli insanlarımız da var. Onların altını özellikle çizelim. Çünkü bu süreçte boşta olan evlerini depremzedelere bağışlayan, oturmaları için veren vatandaşlarımız da olduğu gibi bu dönemi fırsata çevirip rakamlarını korkunç şekilde yükselten vatandaşlarımız da var. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Ülke genelinde devletin kurmuş olduğu bir birim olmalı. Devletin birimleri lokasyon lokasyon, bölge bölge evin özelliklerine göre bence bir kiralamada da satılıkta da bir metrekare birim fiyatı uygulamalı. Emlak portallarının da titizlikle incelenmesinden ve bununla ilgili cezai şartlar, yaptırımlar olmasından yanayım.
Peki bu fiyat artışları sizce durdurulabilir mi?
Kendi adıma çok durdurulabileceğine inanmıyorum. Çünkü sadece devletin de yapacağı şeyler yok burada. Yani devlet nereye kadar tek tek senin benim evimi denetlesin, kontrol etsin şu süreçte. İlerleyen zamanda belki bununla ilgili düzenlemeler yaparak çok sıkı denetimler olacak. Ama burada sanırım en önemli şey insani olarak bizim kendi ülkemizin vatandaşlarının vicdanına kalıyor. En iyi düzenleme vicdanlarda olacak.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın.